Pazarlık mesela. Eskiden esnaftan alırdık ve pazarlık yapardık.
Evet.
Bizim toplumumuzda vardı. Şimdi artık böyle pazarlık yapmak bir ayıp gibi karşılanmaya başladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz pazarlık yapar mısınız?
Ee, pazarlık e, yaparım tabii ki ama el işi ise yapmam.
Hı hı. Hmm, emek.
Zanaat, emek e, harcanmış bir şeyse yapmıyorum.
Hı hı.
E, girişimci yeni yerini kurduysa yapmıyorum. Şöyle ben bakıyorum hayata. Hani benim bütçem müsaitse, onun hayatında bir şey değiştirecekse e, yapmıyorum.
Evet. Hı hı.
Ama e, ama hani ne bileyim yapılabilecek bir şeyse ayırıyorum kendimce ne olduğunu. Ama öyle bir dönemdeyiz ki hepimizin birbiriyle yardımlaşması lazım.
Evet.
Ee, aile içinde de böyle bir beyaz bir sayfa çıkarın. Şöyle bir şey çizin, daire çizin.
Boş bir şey. Hı hı. Hı hı.
Hani benim ailemde e, ihtiyacı olanlar var mı? Zor durumda olanlar var mı? Evi olmayan, evinin kirasını ödeyemeyen, işte borcu olan. Ona diyelim ki çok harcıyor işte. E, harcıyor harcıyor şey ateş böceği gibi. Ondan sonra ben biriktirmişim, geliyor benim paramı istiyor. Hep öyle oluyor ailelerde çünkü.
Evet, evet.
Birisi daha çok çalışıyor, daha çok biriktiriyor. Öbürü harcıyor, sonra ona geliyor. <laughs> bu, bu olan bir şey, hep gördüğüm bir şey. Ben de burada şunu diyorum, bir aile büyüğünü yanınıza alın, konuşun. Hani bu dönem şu anda birbirimizi eleştirme dönemi aslında değil.
Hı hı.
E, tüm dünyada bir sürü şeyler oluyor. E, ülkemizde de e, yani hepimizin sonuçta bu pahalılıklar şeyler falan hani var ve bir şey yapmamız lazım. Burada da hem dayanışma birbirimize, hem birbirimizi uyarma, ışıkları kapat gibi, bunu yapma gibi.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı.
Hani herkes bir saysın yani kaç ayakkabısı var insanların.
Evet. Acaba gerçekten ihtiyacı var mı?
Ha, tabii ki yok. Ben kendim de dahil, benim de gereğinden fazla ayakkabım var.
Yoksa istiyor mu?
Ama e, hepimiz, hepimizin öyle.
Evet, benim de öyle.
Bakın kabul edelim, onu söylüyorum.
Evet, kabul, <laughs> başta bir kabul edersek.
Ama şimdi hani burada bir, en azından hani bir televizyonda oluyor olmanın getirdiği hani iş icabı olan farklı şeyler oluyor. Ama zaten Covid zamanında gördük ki iki sene boyunca
Evet. Sürekli
yani aslında bizi biz yapan o şeyler değil. Bizi biz yapan duygular, yaşadıklarımız, ailemizle geçirdiğimiz zaman, sevdiklerimizle geçirdiğimiz zaman. Ben zaten şunu görüyorum. Şimdi binlerce insan, e şimdi uygulamam da herkesi davet ediyorum uygulamama lütfen.
Hı hı.
Ücretsiz. Uygulamamda da e, görüyorum e, e, binlerce kişinin davranışlarını. Şunu görüyorum. Burada um, hakikaten hepimiz aslında oraya gitmek istiyoruz ama belli boşluklarımız var. Duygusal boşluklarımız var. Bakın para konusu tamamen duygusal bir konu.
Hı hı.
Çok duygusal. Çünkü harcarken duygusal harcıyoruz.
Genelde Türk insanı mı duygusal harcıyor yoksa bu genelleme mi böyle?
Her, İtalya'daki Sofia da öyle harcıyor.
İnsana dair bir şey mi?
İngiltere'deki Elizabeth de öyle harcıyor. Biz biraz daha duygusalız diyebilirim. Bizim bizim her birimizin bir zaafı var şimdi. Her birimizin zaafı var. Kiminin zaafı ayakkabı, kiminin zaafı çanta, kiminin zaafı kozmetik.
Evet.
Şu ruju daha alayım, kaş kontür yaptırayım.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
<laughs> İşte filan. E, kiminin zaafı dışarıda yeme içme.
Evet.